Gençler merhabalar. Bugün MEBİ A Y T denemesinden bir fonksiyon sorusuyla karşınızdayız. Şimdi bize başlangıç olarak f'te birin üç olduğunu vermiş. Sonra f'te iki m ve f'te n arasında bir bağıntı, f'te iki m artı bir ve f'te iki m arasında bir bağıntı vermiş. İlk bağıntıya baktığım zaman n ve iki n'i görüyorum. Yani burada bire ikilik bir oran var. Buradan ben neyi yakalayabilirim? F'te biri zaten soruda bana vermiş. F'te biri kullanarak F'te ikiyi, F'te ikiyi kullanarak içerideki kısımlar full iki katına çıktığı için her seferinde biri, ikiyi, dördü, sonra F'te sekizi, F'te on altıyı, yani F'in içerisinde yazan sayılar ikinin tam sayı kuvvetlerini ben nereden? Buradaki bağıntıdan bulabilirim. Buradaki bağıntıdan bir, e, neler bulabileceğimize bir bakalım. Şimdi F'te bir bana üç olarak vermiş ya, n yerine bir yazalım. O zaman ne geldi? F'te iki dediğimiz ifade F'te birin karesi olarak geldi. F'te bir sorunun en başında kaç olarak vermişti? üç olarak vermişti. üçü götürüp burada yerine yazıyorum. Yazdığımız zaman F'te iki dediğimiz ifade üçün karesi. Tamam. F'te ikiyi bulduktan sonra bu sefer şuradaki bağıntımızda n yerine iki yazalım. N yerine iki yazarsam bu sefer F'te dört eşittir F'te ikinin karesi olarak gelmiş oldu. F'te ikiyi ne olarak bulmuştuk? üçün karesi. O zaman üçün karesini buraya yazdığım zaman üçün karesinin karesi iki tane üs olduğu zaman çarpıyorum. F'te dört dediğimiz ifade ne geldi? üç üzeri dört geldi. Peki içerideki kısmı iki ile çarptım. F'te sekiz elde edeceğim. Bu sefer üç üzeri dördün karesini aldım. üç üzeri sekiz elde ettim. Tekrardan F'te on altıyı elde etmek istersem ne gelecek? üç üzeri sekizin karesini alacağım. Yani gene bakın üslü sayılarda çarpma işlemi yapacağım. iki tane üs olduğu zaman üsler çarpılır. üç üzeri on altı geldi. F'te on altı, üç üzeri on altı. Yani bu şekilde devam ediyor. Buraya baktığım zaman fark ettiğim şey şu. iki dediğimiz üçün karesine eşitmiş. F'te dört, üç üzeri dört. F'te sekiz, üç üzeri sekiz. F'te on altı, üç üzeri on altı diye gidiyor. Demek ki f'in içinde ikinin kuvvetleri yazıyorsa sonuçta hangi kuvvet yazıyorsa üç üzeri o kuvvetmiş. Mesela F'te altmış dört o zaman kaça eşit olacak? üç üzeri altmış dörde eşit olacak. Bu bilgi elimizde dursun. Sonra ikinci denklemde şöyle bir şey yaptığımız zaman F'te iki m'i F'te iki m artı birin altına bölüm olarak atıyorum.
F'de iki m artı bir bölü F'de iki m eşittir üç olarak geldi. Burada içeride yazan sayılara baktığım zaman iki m'e iki m artı bir. Yani ben f'te herhangi bir şeyi biliyorsam onun bir fazlasını bulabilirim. Örnek veriyorum. F'de on altı üç üzeri on altı idi. O zaman ben aşağıda m yerine sekiz yazsam aşağısı f'te on altı oldu. Yukarı kısımda m yerine sekiz yazdığımız için f'te on yedi oldu. F'te on altının üç üzeri on altı olduğunu biliyorduk. İkisinin oranı üç ise f'te on yedide üç üzeri on yedi olarak bulacağız. Şimdi bu iki bilgiyi kullanarak bakalım. En başta şuradan bir başlayalım. F otuz biri bulmak istiyorum. F otuz biri şu şekilde bulabilirim. Şuradaki bilgiden şunu kullandığım zaman bakın gençler. Aşağı tarafa yazdığım ifadenin bir fazlası, yani fonksiyonun içerisinde yazan sayının bir fazlası yukarıda var. F'de otuz biri aşağı tarafa yazdım. F'de otuz ikiyi de yukarıya yazmam gerekiyor. Çünkü buradan indisler arasındaki fark birdi. Bunun cevabı kaça eşitmiş? üçe eşitmiş. F'de otuz ikinin ben ilk başta bulduğum kuraldan üç üzeri otuz iki olduğunu biliyorum. O zaman F'de otuz bir dediğimiz ifadede üç üzeri otuz bir olacak. F'de otuz birin üç üzeri otuz bir olduğunu bulmuş oldum. Şimdi gelelim F'de seksen dokuza. F'de seksen dokuzu bulmak için gene şuradaki formülü kullanmam lazım. Hemen kullanalım. F'de seksen dokuz bölü F'de seksen sekiz. He, bu ikisinin oranının ne olduğunu, üç olduğunu biliyorduk her zaman. Ama iyi de hocam biz F'de seksen sekizi bilmiyoruz. Bakın devam ettirelim gençler bunu. Çarpı diyorum. F'de seksen sekiz bölü F'de seksen yedi. Bu sefer seksen yediyi bilmiyorum. Devam ettiriyorum. F'de seksen yedi bölü F'de seksen altı. Peki nereye kadar devam ettirmem gerekiyor? ikinin herhangi bir kuvvetini bulana kadar devam ettirmem gerekiyor. seksen dokuza en yakın ikinin hangi kuvveti var? iki üzeri altmış dört. Bunlar gençler çarpım durumundayken şöyle çapraz şekilde gitmiyorlar mı? Bakın bu şekilde gidiyorlar. O zaman en son ben buraya yazdığım ifadede buradaki pay kısmıyla bir öncekinin paydası gidecek. F'de altmış dörtten yararlanmak istiyorsam en son burada F'de altmış dört, üzerinde de F'de altmış beş yazmak zorunda. Yazalım bunu. Nokta nokta dedik. F'de altmış beş bölü F'de altmış dört. Şimdi bunun sonucu kaça eşit? Buradaki terimlerin her biri kaça eşitti? Ayrı ayrı tüm terimlerin hepsi üçe eşitti. Acaba burada kaç tane üç var? Benim onu bulmam gerekiyor. Şimdi onu da şu şekilde bulabiliriz. seksen sekizden başlıyorum. Birer birer azalarak altmış dörde kadar gidiyorum. Acaba seksen sekizden başlayıp altmış dörde kadar bir dizi oluştursam kaç terim olur? Bunu şu şekilde buluyordum gençler.
Son terimden ilk terimi çıkartıyorum. Ee, yani son terim altmış dört, ilk terim seksen sekiz bölü artış miktarı. Bakın burada birer birer azaldığı için aslında artış miktarı eksi bir artı bir dediğim zaman kaç tane terim varmış bulurum. altmış dörtten seksen sekiz çıkarttığım zaman eksi yirmi dört geldi. Eksi yirmi dört bölü eksi bir artı bir. Eksi yirmi dördü eksi bire böldüm. yirmi dört bir daha yirmi beş geldi. üç tane yirmi beşin, e, yirmi beş tane üçün çarpımı da üç üzeri yirmi beş olarak gelecek. En son bunları götürüyorum. Bakın seksen sekizler, seksen yediler bu şekilde gitti. En son elimizde F'de seksen dokuz bölü F'de altmış dört kalmış oldu. O ifadede üç üzeri yirmi beş eşitmiş. Sonra hocam F'de altmış dördün ben ne olduğunu biliyorum. üç üzeri altmış dört olduğunu biliyorum. Bunu bu tarafa attığım zaman ne geldi? F'de seksen dokuz üç üzeri yirmi beş çarpı üç üzeri altmış dört. Üslü ifadelerde çarpma işlemi yaparken yukarılar toplayabilirdim. O zaman üç üzeri seksen dokuz geldi F'de seksen dokuz. Hocam peki seksen dokuzların gelmesi tesadüf mü? Tabii ki değil. Gençler şuradaki ikinci orantıda ne vermişti bana? Herhangi iki ardışık sayının oranı üçtü. O zaman bakın ikinin kuvveti olmadığı sürece seksen dörtten altmış dördü çıkarttığım zaman yirmi beş geldi. Demek ki bu ikisinin oranı üç üzeri yirmi beş olacak. Buradan yararlanabilirim. Yani F'de seksen dokuzu uzun yoldan üç üzeri seksen dokuz olduğunu bulduk. F'de yetmiş altıyı da gene bu şekilde bulabilirdik ama biz şunu fark ettik. yetmiş altıya en yakın ikinin kuvvetini yazıyorum. altmış dördü içeri kısımları çıkardığım zaman yani yetmiş altıdan altmış dördü çıkarttım. Ne geldi? on üç. Demek ki bu oran neye eşitmiş? üç üzeri on üçe. F'de altmış dördün üç üzeri altmış dört olduğunu biliyorum. Bunu bu tarafa çarpım olarak atarsam F'de yetmiş altıda ne geldi? üç üzeri yetmiş altı. Tamam, bunu da yerine yazdık. F'de kırk altı. kırk altıya en yakın ikinin kuvveti otuz iki var. Gene aynı şekilde içeridekilerin farkını üçün üzerine kuvvet olarak yazacağım. İçeridekilerin farkı on dört. Demek ki bu ifade üç üzeri on dörtmüş. F'de otuz iki de üç üzeri otuz iki idi. Buraya çarpım olarak attığımız zaman ne geldi? F'de kırk altıda üç üzeri kırk altı olarak gelmiş oldu. En son şurayı bir toparlayalım hemen. Cevabımız üç üzeri seksen dokuz çarpı üç üzeri otuz bir bölü gençler üç üzeri yetmiş altı çarpı üç üzeri kırk altı. Üslü ifadelerde çarpma işleminde tabanlar aynı ise üstler toplanır. seksen dokuz otuz bir daha üç üzeri yüz yirmi geldi. Aşağı tarafı topladığım zaman da üç üzeri yetmiş altı kırk altı daha yüz on, e, yüz yirmi iki geldi. Hemen düzeltelim orayı. yetmiş altı altı kırk altı iki yüz yirmi iki geldi. Burada sa-, gerekli sadeleştirmeleri yaptığım zaman her tarafı üç üzeri yüz yirmiye bölelim. Yukarı tarafı böldüm bir. Aşağı tarafı böldüm üçün karesi. Buradaki sonuçta bir bölü dokuz olarak bulmuş olduk. Umarım açıklayıcı olmuştur. İyi çalışmalar.